Sevgili dostlar, hepinize günaydınlar. Bugün Ay İkizler Burcu'nda ilerlemeye devam ediyor. Ay İkizler'de olduğu dönemlerde eğitim, iletişim, satış pazarlama, reklam tanıtım, ticari faaliyetlerle ilgili konularda aksiyon çoğalır. Her türlü toplantı, görüşme için Ayın İkizler'de olduğu dönemler oldukça iyidir diyebilirim. Onun dışında Ay İkizler'de birazcık kafa karışıklığına yol açabilir, kararsızlık getirebilir, çift durumlar çok fazla şekilde karşınıza çıkabilir. Burada biraz zorlanabilirsiniz. Böyle bir etki yaratabilir. Bazen de Ay İkizler enerjisi biraz sinir, biraz agresyon da insana getirebilir. Ona da dikkat etmenizi öneririm. Bugün baktığımızda dün akşam etkileri başlayan ayın Mars ve Venüs'le uyumlu açısı bu sabah da etkisini gösteriyor. Öğlen saatlerine kadar bu enerjiden faydalanabilirsiniz. Özellikle ikili ilişkilerde adım atmak adına, bir şeyleri rayına sokmak adına bu oluşum oldukça güzeldir. Finansal bazı yatırımlar yine bu saatlerde yapabilirsiniz. İkili ilişkilerde bir şeyleri düzeltmek adına da yine güzel saatler diyebilirim. Bunun dışında estetik operasyonları için, kişisel bakım için yine bu saatler oldukça elverişlidir. Evinizde bir şeyleri değiştirmek, güzelleştirmek, dekorasyon konularında adım atmak için de yine bu enerjiyi kullanabilirsiniz. O anlamda güzel bir öğleden önceki dönem bizi bekliyor diyebilirim. Öğleden sonrası itibariyle tüm gün etkisini devam ettirecek olan Ayın Kiron'la güzel bir açısı var. Bu oluşumda özellikle başka insanlara yardım etmek, onların yaralarını sarmak, özellikle konuşarak, ikna ederek, onların cesaretini toparlamalarına yardım etmek için iyi saatler diyebilirim. Bu anlamda kendimizden çok biraz diğer insanlara odaklanmak, onları konuşarak, ikna ederek, hayatlarında bir şeyleri yoluna koymalarına yardım etmek için güzel bir günde olduğumuzu söyleyebilirim. Genel olarak akışın rahat olduğu, olumlu bir gündeyiz. Umarım hepiniz için faydalı, yararlı bir gün olur. Hepinize güzel bir gün diliyorum. Görüşmek üzere.